Sevgili beşinci sınıflar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda doğrulardan çokgenlere konusunu öğreniyoruz. Daha önceki videolarımı eğer ki izlediyseniz doğruların ne demek olduğunu öğrenmiştik. Şimdi sıra çokgenlerde. Bakalım doğrular ve çokgenler arasında nasıl bir ilişki var, nasıl bir bağlantı var hep birlikte öğrenelim. Şimdi ilk olarak şuradaki sol taraftaki şeklime bir bakalım. Ne görüyoruz buraya baktığımız zaman? üç tane doğru görüyoruz değil mi? A doğrusu, B doğrusu ve C doğrusu. Bunlar nasıl bir durumdalar? Mesela A doğrusu ile B doğrusu kesişiyor değil mi? Ya da C doğrusu ile A doğrusu da kesişmiş. A doğrusu ile B doğrusu kesişmiş. bir, iki, üç. Yani üç doğru kesişerek oluşmuş değil mi aslında? Biz buna üçgen diyoruz. üç doğru kesiştiği için, üç tane kenarı olduğu için. Şimdi şu sağ tarafa bakalım. Burada da K, L, M ve N doğruları kesişmiş değil mi? dört farklı doğru. Ee, bu doğrular kesişerek kaç kenarlı bir şekil oluşmuş? Bakalım. bir, iki, üç ve dört. Biz buna dörtgen diyoruz. dört kenarı olduğu için, dört doğru kesişerek oluştuğu için biz buna dörtgen diyoruz. O zaman şöyle bir şuradaki tanımımızı da bir okuyup öğrenelim. En az üç doğrunun ardışık kesişimi sonucu oluşturduğu kapalı şekle çokgen denir. Şartlarımız neymiş? En az üç doğru olmak zorunda ve bunlar ardışık bir şekilde kesişmek zorunda. Yani bu ne demek? Mesela şurada K ile L kesişmiş, hemen ardından L ile M kesişmiş, hemen ardından M ile N, hemen ardından N ile K. Hani hep bunlar birbirini takip edecek şekilde kesişmiş. Burada demek istediği ardışık kesişim bu anlama geliyor. Şurada mesela A doğrusu ile B doğrusu kesişmiş. Hemen ardından B ile C kesişmiş. Hemen ardından C ile A kesişmiş. Bunu söylemek istiyoruz. Ve diğer şartım da neydi? Kapalı bir şekil oluşmak zorunda. Ya mutlaka her tarafı kapalı bir şekil olmak zorunda. Her tarafı kapalı bir şekil olmak zorunda. İşte biz buna en az üç doğrunun ardışık kesişimi sonucu oluşturduğu kapa-, kapalı şekile çokgen diyoruz. Peki neden en az üç doğru olmak zorunda? Şartı neymiş? En az üç doğru. Ben bir doğru kullansam, böyle bir doğru, bir şekil oluşturabilir miyim kapalı bir şekil? Hayır. Peki iki doğru kullansam, bunları bir şekilde kesiştiriyorum gördüğünüz gibi. Veya böyle kesişsinler.
Yine bir kapalı şekil oluşmuyor, fark ettiniz mi? İşte bu yüzden bizim en az üç doğrumuz olmak zorunda. Zaten bir tane olunca bu tek başına bir doğru. İki tane olunca bunlar en fazla burada bir açı oluştururlar. Burada bir açı oluştururlar ama bunlar çokgen oluşturmaz. En az üç doğrum olmak zorunda. üçten fazla hepsi olabilir. Dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen bir sürü şey söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Çokgenlerin temel elemanları diyoruz. Şurayı yeniden yaklaştırıyorum. Çokgenlerin temel elemanları. Böyle bir e, dört tane doğrunun bir araya gelerek oluşturduğu bir çokgen görüyoruz değil mi? Peki bu kaçgen çocuklar? Burada kaç doğru kesişmiş, kaç kenar oluşmuş? Şurada bir çokgen oluşmuş değil mi? bir, iki, üç, dört. Yani bu o zaman nedir? Dörtgendir değil mi? Hemen altına yazalım ne olduğunu. Dörtgen. Peki bu dörtgenimizin bazı elemanları var. Örneğin burası ve burası. Bunların ismi ne olabilir? Duydunuz mu acaba daha önce? Bunların isimleri ne olabilir? Tabii ki de şurası nedir? Kenardır. Kenar. Peki şurası nedir? Burada gördüğünüz bu nokta. B ve C doğrusunun kesiştiği bu nokta tabii ki de köşe diyoruz. Peki o zaman bu dörtgenimizin kaç köşesi var? Sayalım mı? bir, iki, üç ve dört. Dörtgenin dört köşesi var. Şuradaki üçgenimizin bakalım kaç köşesi var? bir, iki, üç. Üçgenin üç köşesi var. Peki kaç kenarı var? bir, iki, üç. Üçgenin üç kenarı var. Peki buradaki dörtgenin kaç kenarı var? bir, iki, üç ve dört kenarı var. Hepsini görmüş olduk. Şimdi de şuradaki boşluklarımızı dolduralım. Kenarları oluşturan doğru parçalarını yazmamız istenmiş. Şurada gördüğümüz mesela yukarıdaki kenar, o kenarı oluşturan doğru parçasının adı ne? Başladığı noktada ne yazıyor? A yazıyor. Bittiği noktada ne yazıyor? B. O zaman bu demek ki A B doğru parçası değil mi? O zaman ben oraya A B yazabilirim. Başka ne yazabilirim? B C yazabilirim.
Başka ne yazabilirim? C D yazabilirim. Diğeri de D A. Peki diğer boşluğumuzda burada oluşan açıları sembolle göstermemiz istenmiş. Şurada bir açım oluşmuş değil mi? Şurada bir açım oluşmuş. Şurada da bir açım oluşmuş. Şurada da bir açım oluşmuş. Yani dörtgenin kaç açısı varmış? Dört açısı varmış. D, A, B diyebilirim. D, A, B açısı. A, B, C açısı. Dikkat etmem gereken göstermek istediğim açının tam ortada olması. Yani ben A açısını gösterirken bakın A açısı ortaya geldi. B açısını göstermek istediğimde B açısı ortaya geldi. Nasıl oldu bu? Bu açıyı oluşturan kollara bakıyorum. A'dan başlıyor. B, C şeklinde devam ediyor. C açısını söylemek istediğimde nasıl söylerim? Bu açıyı oluşturan kollara bakıyorum. Burada şöyle bir kolum var. O zaman buradan başlayıp söyleyebilirim. B, C, D. B, C, D açısı. Son bir açım kaldı. Bu sefer D açısını yazmam gerekiyor. Bunu nasıl söyleyebilirim? D açısının kollarına bakıyorum. C ve A var. O zaman başlayalım. C, D, A açısı. C, D, A. Evet, gördüğünüz gibi A açısı, B açısı, C açısı ve D açısını bu şekilde yazdım. Evet, devam edeceğiz. Şimdi burada şöyle bir model var. Daha doğrusu dört farklı model var ve bunlar hakkında bazı bilgiler istenmiş. Biz bunları yazmaya çalışacağız. Burada hangi çokgenleri görüyoruz? Üçgen, dörtgen, aa, beşgen ve altıgen değil mi? Beşgeni ve altıgeni bu videoda ilk defa görüyoruz. O yüzden şaşırdım. <laughs> Şimdi çocuklar, benden yazmamı istediği bilgiler kenar, kenar sayısı, köşeler, köşe sayısı, iç açıları, iç açı sayısı ve isimlendirilişi. O zaman ilk önce şu üçgenden bir başlayalım. Yazmaya çalışalım. Bakalım yazabilecek miyiz, yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi baktığınız zaman buradaki üçgenin kenarları e, hangi doğru parçalarından oluşuyor? A B doğru parçası değil mi? Şu kenar A B kenarı A B doğru parçası. Ya da A C kenarı A C doğru parçası. Biz doğru parçasını şu şekilde köşeli parantezlerle gösteriyorduk. Hatırladınız değil mi? Bunu da anlatmıştım ilk videomuzda.
A B'yi yazdık, A C'yi yazdık. Ne kaldı? C B kaldı. Onu da yazalım. C B de yazabiliriz. B C de yazabiliriz. Hiç fark etmiyor. Çokgenimizin kaç kenarı var? Bunun adı ne demiştik? Üç kenardan oluştuğu için üçgen demiştik. Yani kenar sayısı üç. Bunlar köşeleri değil mi? Peki bu köşelerin isimleri ne? Tabii ki de orada yazan harfler. O zaman ee, ne diyebilirim? A noktası, A noktası, B noktası ve C noktası. Şöyle yapalım. Bu da anlaşılmıştır bence. Peki köşe sayısı kaç köşesi var? A, B ve C olmak üzere üç köşesi var değil mi? O zaman buraya köşe sayısına üç yazıyorum. İç açıları. Şurada bir A köşesi var. Burada oluşan bir açı var. Bu açıyı ben nasıl yazabilirim? A açısı diye yazabilirim kolay bir şekilde değil mi? Şöyle A diye de yazabilirim. B, A, C diye de yazabilirim. Yani hiç fark etmiyor. İsterseniz o gösterimini de yapayım. Şöyle veya diyelim. B, A, C açısı diye de yazılabilir. Hiç fark etmez. B açısı ve diğeri ne? C açısı. Sığdıramadım. Onu da şuraya yazmak istiyorum. C açısı. İç açı sayısı. Kaç tane iç açısı var? Ben kaç tane iç açı kaç tane iç açı yazdım? A, B ve C olmak üzere üç tane. O zaman üç tane. Her şeyi üç tane. Peki isimlendirilişi o da üçgen. Bu kadar. Şimdi bunun aynısını yanda gördüğümüz dörtgen için yapacağız. Hemen başlayalım. Biraz hızlanabiliriz artık. Ee, ne görüyoruz? Kenarlar görüyoruz yine. Ee, bu kenarların isimlendirilişini yazmam lazım. İlk olarak şuradan başlayalım. K L. K L. Sonra L M. Sonra M N. Ve N, N K. Tüm kenarları yazdım. Kaç tane kenarı var? Dört kenarı var. Bunları artık sayabiliyoruz değil mi? Köşeleri K noktası, şöyle kısaltarak yazacağım. L noktası, N noktası ve M noktası. Kaç köşesi var? K, L, M, N olmak üzere dört köşesi var. İç açıları K açısı, L açısı, M açısı, N açısı, iç açı sayısı dört tane, isimlendirilişi Dörtgen. Hemen sağ tarafa geçiyorum. Bu sefer bir beşgenim var. Neden? Çünkü beş kenarı var. Sayabilirsiniz isterseniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. O zaman kenarlarını yazıyorum. D E kenarı, D E doğru parçası da diyebilirim artık. E, F, F, G ve G, H sığdıramıyorum. Şuraya da ne diyelim? H, D. beş tane olmalı. beşini de yazdık. Kenar sayısı beş. Köşeleri D, E, F, G, H noktaları diyeyim bu sefer. Köşe sayısı beş. İç açıları D, E, F, G, H açıları. İç açı sayısı beş. İsimlendirilişi beşgen. Hemen sağ tarafta altıgenimiz var. Bunu da aynı şekilde dolduralım. P R, P R doğru parçası, R S doğru parçası. Peki bunları neden doğru parçası şeklinde yazıyorum? Çünkü buradaki kenarlar artık doğru parçasına dönüşmüş. Hani biz e, ilk sayfamızda nasıl öğrenmiştik? Doğrular bir araya geliyordu, kesişiyorlardı ve e, şekil oluşturuyorlardı, çokgen oluşturuyorlardı. Mesela e, bir üçgen oluşurken şöyle üç tane doğru bir araya geliyordu değil mi? Burada bu oklu olduğu için doğruydu bunlar. Ama artık bu oklar kalktı. Biz sadece şu içindeki şekli alıyoruz ya. Bu bir doğru parçasıdır. Bu bir doğru parçasıdır. O yüzden artık biz bunları doğru parçası olarak yazıyoruz. Renk değiştirmemişim. Neden söylemiyorsunuz? Nasıl söyleyeceksiniz ki, değil mi? P R, R S, S T, T V, V Z kaç oldu? beş oldu. Ne kaldı? Z P kalmış. Kenar sayısı altı. Zaten bu bir altıgen. Köşeleri. Bunları artık uzun uzun yazmasam mı? Video uzuyor. Sonra sıkılmayın. Evet. Köşe sayısı altı. İç açıları. Bunların başına şapka gelecek o şekil. İç açı sayısı altı. İsimlendirilişi altıgen. Bu kadar. Devamında son sayfam kalmış. Bunu da hızlıca işleyelim. Hemen bir bilgi notuyla başlamış. Bizden bunu doldurmamızı istemiş. Bütün kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri eşit olan çokgene ne denir? Bütün, bakın düşünelim. Bütün kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri eşit. Hepsi. Şurada oluşan şu açılar da eşit açılarmış. Böyle çokgenlere nasıl çokgen diyoruz biliyor musunuz? Çok düzgün olduğu için düzgün çokgen diyoruz. Yani ben şuna düzgün dörtgen diyebilirim.
Ama bunun bir özel adı daha var. Biz buna kare de diyebiliyoruz. Bunun diğer adı, özel adı karedir çocuklar. Bu da size bir bilgi notu olsun. Çokgenlerde ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına ardışık olmayan iki köşe, bakın bu ne demek? Hemen birbirinin arkasına gelmeyen, birbirinin arkasından gelmeyen iki köşe. Diyelim ki A, A'nın ardışık köşesi B'dir değil mi? Ya da D'dir. Ama diyor ki B ve D'yi birleştirmeyecek. Bir sonrakine ardışık olmadığı bir noktayı birleştirecek. Ne birleştirecek? Bir doğru parçası. Yani A ve C köşesini birleştirdiğimde bakalım ne oluşuyor? Ne oluşacak? A ve C'yi birleştirmem isteniyor. Şöyle bir şey oluşturuyor. Veya bunu B için yaparsam <clears throat> B'nin yine ardışık olmadığı bir köşeyle birleştirirsem B'yi, B'nin ardışığındaki köşeler A ve C değil mi? Hemen sonrasında geliyor çünkü hemen devamında geliyor. Bunu istemiyor bizden. Diyor ki ardışık olmadığı bir köşeyle birleştir. Yani D B'nin ardışığı değil. O zaman ben B ve D'yi birleştirebilirim. Birleştirdim. Şurada bunu yapabilir miyim? P'nin ardışığı olmayan bir köşe yok ki. P'den sonra S geliyor. P'den sonra R geliyor. Hani başka bir köşe zaten yok. S için yapabilir miyim? S'nin ardışığı olmayan köşe var mı? Yok. P de ardışığı, R de. Bunu da yapamıyorum ben o zaman. Burada onu yapamadım bakın. Şurada yapabilir miyim? K'nın ardışığı olmayan bir köşe bulalım. L, L değil. L hemen ardışığında geliyor. Bir sonraki M. M ile birleştirebilirim. Hemen birleştirelim. Not kağıdıyla cetvel yaptım kendime. Yine K'yi ardışığı olmayan bir köşeyle birleştireceğim. N de ardışığı değil, değil mi? Değil mi? Çünkü K'nın ardışığı L ve R'dir. Bunun dışında kalanlar ardışığı değildir. O zaman N ile de birleştirebilirim. Yine L'nin ardışığı olmayan köşeler lazım bana. N var. Birleştirelim. R var. Yine M'ninkini de yapalım. M'yi de R ile birleştireceğiz çünkü. Bitti. Aa, burada bir yıldız oluştu, gördünüz mü? Biz bu oluşan doğru parçalarına, bu e, çokgenlerin içinde oluşan bu doğru parçalarına bir isim veriyoruz. Bilmem daha önce duydunuz mu? Çokgenlerde ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına biz köşegen diyoruz. Köşegen.
Mutlaka duymuşsunuzdur. Şuradan aklımızda tutabiliriz. Köşeleri, karşılıklı köşeleri birleştiriyor. Köşegen bu yüzden. Bakın K ile M'yi birleştirmiş. K ile N'yi birleştirmiş. Dikkat ettiniz mi? Burada bir üçgen var ve üçgenin köşegeni yok. Üçgenin köşegeni yoktur çocuklar. Dörtgenin vardır, beşgenin vardır, altıgenin, yedigenin, sekizgenin, bunların hepsinin vardır ama üçgenin köşegeni yoktur. Çünkü ben burada köşegen oluşturamıyorum. Köşegen oluşturabileceğim bir nokta yok. Köşe yok. Çokgenlerde şu nokta nokta diye dört tane eleman vermiş. Bunlar temel elemanlardır demiş. Bunlar ne olabilir? Bakın üç tanesi K harfiyle başlıyor. Birisi İ harfiyle başlıyor. Acaba bunlar neler? Bir tanesi kenar olabilir mi? Çünkü bu çokgenin temel bir elemanı nedir? Kenardır. Kenar olmadan çokgen olur mu? Olmaz. O zaman birini bulduk, kenarmış. Peki bu çokgenin başka hangi elemanı var? Böyle tüm çokgenlerde olan bir K harfiyle daha başlıyor. Ne olabilir? Ne olabilir? Bence bu köşe. Çünkü bakın burada köşeler var, burada köşeler var, burada köşeler var değil mi? Peki İ ile başlayan ne olabilir? İçinde olan bir şeyden bahsediyor gibi. İç açı olabilir mi bu? İç açı. Evet. Son bir tane kaldı. Bunu da yeni öğrendik. Biraz önce öğrendik. Köşegen. Yani neymiş? Çokgenlerde kenar, köşe, iç açı ve köşegen temel elemanlarmış. Bunu da unutmuyoruz. Sevgili çocuklar, burada konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.